Zülfikar'dan gayrı kılıç, Ali'den gayrı yiğit olmaz.
Abimle Oynuyorum kanalından herkese selamlar.
Evet arkadaşlar, kanalımızın ilk videosu, ilk oyunumuz, ilk serimiz olan Ertuğrul of Uluk, Ulukayın'a hepiniz hoş geldiniz. Evet. Oyunumuza başlıyoruz. Oyun derecemiz ortalama zorluk seviyesi ile optimal oynanış tecrübesi içindir diyor. Orta seviyede ileri diyelim.
İleri. Kayıt.
Yeni kayıt. Benzeri kanatlara sahip olduğuna inanılan mitolojik bir attır. Tulpar.
Bas.
Tamam, Tulpar, Pegasus tarzı atlara benzeyen bir mitolojik attır diyor.
Tamam. Ne oluyor?
Baskın. Hemen bir gerilim ve aksiyonla başlıyoruz. Ana!
Seni gebertirim.
Yine bir Moğol baskını mı yoksa? beş sezon Diriliş Ertuğrul, altı sezon Kuruluş Osman sonrası. <laughs> Moğollardan ne çektik? Yine mi Moğollar? Yine mi Moğollar? Ahlat, on üçüncü yüzyıl. Bir bayan karakter
Dumanları takip etmeliyim.
kanının içinde dumanları takip et. Şimdiki kim oynayacak?
Ne
Bunu adil bir şekilde ayarlayalım.
Taş kağıt makas.
Hadi.
Taş kağıt makas. Kağıt makas. Taş kağıt makas.
bir sıfır iki sıfır.
Taş kağıt makas.
Allah cezanı vermesin ya. <laughs> Oğlum sıfıra karşı da yenilmezsin ya. üç gündür var ya sıfıra karşı.
<laughs>
Allah'ım ya. Oğlum ağaç çekim falan mı yapmayı öğrendin? Gözlüklerden mi kaynaklı? <laughs> Bu nedir ya?
Azıcık, azıcık oynayayım veririm.
Azıcık benim verecekmişim ya.
Vereceğim vereceğim.
Oyunu bir hafta on gündür ben bekliyorum. Bu oynuyor. Atı sürsene yoldan beri. İlla çarpacak ağaca.
<laughs> Defa bodozlama.
Evet.
Atla drift atılır mı?
Dumanı takip et. Dumanı.
Aman yok. Aa köy. Ana köy yanıyor. Baskın baskın buradan mı geliyor?
Ne olmuş burada böyle?
Anadolu Selçuklu İmparatorluğu Ermeni
Atımı güvenli bir yere bağlamam gerek.
Atınızı direğe bağlamak için dizginleri tutmanız gerekir. Nasıl tutacağız?
Bunun yanına geleceğim. Atına sağ tıkla. Dur sağ. E'ye basıyorum. Ha gidiyoruz.
Ha.
Buraya. Nereye gidiyoruz?
Bu neydi?
Kartal. Şahin mi kartal mı?
Kalkar da.
Mükemmel ses.
Sakin olasın kızım.
Ha, burada bir şey var.
Hemen bakalım. Diyor Kodeks.
Ermeni köyü tanıtımı.
Evet. Ermeni krallıklarının yıkılışının ardından Selçuklu topraklarına sığınan Ermeni halkı Artvin köyünü kurmuştur. Köyün adı etrafındaki yüksek kayalıklarda yuva yapan kartallardan esinlenerek konulmuştur. Zaten az önce bir duyduk o sesi. Bu kartallar köy halkı için özgürlüğün ve gücün sembolü haline gelmiştir. Peki bu notun neden bir ölünün başında olduğunu <laughs> hoş mızrak girmiş.
Başında değil ki. Hem de tam. İhtiyacı olanlara yardım et diyor.
Eş.
Koş.
Evet hadi koş bakalım.
Burada ne var? Bu ne?
Acaba insanlar nasıl bu hale geldi?
Ana kuşu. Ana keçi. Kuş.
Çık çık hadi yanacaksın.
Aa, burada da. Boş mu bunlar?
Ama dublaj çok iyi ya.
Aa.
Çok başarılı.
İyi misin bacım? Sağ olasın.
Sağ olasın.
Ha, sağ ol.
Sağ olsun bacım. <laughs> Abi işi paralayan bir şey daha var.
Sağ ol.
Şurada sağda gördün mü?
O ne? Amca. Bize not veriyor. Nasıl alacağım ben bunu? Aldım.
İşler bir. Bugün yine köy pazarı oldukça hareketliydi. Sabah erkenden kalktım. Baharatlarımı tezgaha serdim ve yanına şaraplarımı yerleştirdim. Türk tüccarlar her zamanki gibi bahar, baharatlarımıza çok ilgi gösterdi. An- e, ancak akşamüstü köye gelen bir haber her şeyi alt üst etti. O şeytanların her yeri istila ettiğini söylediler. Tüccarlar panik içinde mallarını toplamaya başladı. Kadınlar çocuklarını alıp dağlara doğru koşturdu. Ben de baharatlarımı ve şaraplarımı saklamak için aceleyle eve geldim. Ne olacağını bilmiyorum ama içimde tarifsiz bir korku var. Umarım köyümüz bu beladan sağ salim kurtulur. Kirkor. Kirkor. Kirkor Terzioğlu. Kirkor bu sefer baharatçı olmuş.
Görünüşe göre o şeytan sürüsü Ermeni köyünden geçmiş.
Allah Allah. Anlamadım.
Lan basılı tuttu.
Tırman mı? Buna buna basılı tutuyorum. Tırman. O ne lan?
Bu bir şey değil oğlum.
Aa, zombi. Abi o adamı görüyor musun?
Nerede?
Aha.
<laughs> Ayağından yaralanmış da alıyor.
O ne?
Canavarlar.
Dayı.
Onlar bir canavar. Yeniden geldiler.
Dayı.
İyi misin?
Sakin ol dayı, sakin ol. İyisin dayı, iyisin.
Ana biri bağırıyor. Kapı.
O da ne?
O bizi görünce korktu. <laughs>
Altına. Buradan
Sakin ol, biz Moğol değiliz.
biz insanız.
Ne oluyor?
Çıkalım.
Buradan gidebilir miyim? Neyse. Aşağıdan çıkabilir miyim? Buraya eve gelmeden neyse geldim.
Dene.
Böyle giderse diri diri yutacak onları.
Ne olur canımızı bağışla.
Sakin ol, sakin ol.
Çıkamıyorum. Hmm, geç.
Tamam.
Yardıma ihtiyacımız var.
Tut üstü üstü ve.
Burası kırılmıyor. Aa, orada bir yer var.
Oo.
Onu da buradan çıkarmamız gerek.
Nasıl yapıyoruz? O. Ne yaptım lan?
Assassin's Creed mi oynuyorsun? Sakin.
Bak şimdi izle.
Yardım isteyen kişiyi hemen bulmalıyım.
Hemen bulalım.
C çömel. Buradan gidiyoruz. Ne oluyor lan?
Kaç kaç kaç.
Çatı çöktü.
Buradan bir daha dönemeyeceğiz mecbur. Mecbur devam edeceğiz.
Lan. İyi misin?
Onu kurtarmalıyım.
Anam ölmek istemiyor. Geliyoruz kızım, bekle bizi.
Ana minik kız var. Burada. Bebek. Bu ne?
Uçmuş oraya. E, kaldır hadi bakalım.
Olmuyor.
<laughs> Hadi.
Ah.
Hadi.
Hop bakını buldum.
Helal be.
Bakını buldum. Ha böyle tak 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 tak. Kız gel buraya.
Kızı.
Nereden gidiyoruz? Biz o kadar aşağıdan o kadar üst kat çıktık. Direkt burada kapı varmış ya.
Kahramanımız kızı alevlerin arasından kurtarmış.
Düt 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 düt.
<laughs> Seni kurtaramayacağız diye çok korktuk Flora. Tanrı'ya şükürler olsun ki yeniden bizimlesin.
İyi misin? İyiyim.
Ama Türk değil mi?
Canını kurtardığın için minnettarız sana.
Ermeni köyündeyiz.
Ben sadece yapmam gerekeni yaptım.
Kimsin sen? Neden bana yardım ettin?
Neden bana yardım ettin?
Aslında keşifteydim.
Biz Türk'üz.
Arkadaşlarımı arardım. Fakat çığlıklarına duyarsız kalamadım.
Biz bekleneniz.
Hepsi bu. Ayrıca şu an kim olduğumun hiçbir önemi yok.
O zaman Osmanlı.
Mühim olan senin güvende olman.
Nasıl?
Ama yine de...
Zamanı geldiğinde öğrenirsin.
Öğreniriz.
Size bu caniliği kim yaptı Flora?
Moğollar.
Bitmiyor.
Allah.
Daha ne olduğunu bile anlayamadan aniden köyümüze baskın yaptılar.
Annesi. Gördün
Annesi gitti.
Okla vurdular.
Geçim kaynağımız olan at arabasını yağmalamak istediler. Her ne kadar direnmeye çalışsak da
Arabasında ne var ki?
İşte geçim kaynağı.
herkesi merhametsizce
Peşinde kovalıyor kızı bak.
Aha bak.
kılıçtan geçirdiler.
Bu ne? Beyaz topsulu siyah maskeli kadın.
Babam, annem, kardeşim hepsi gözlerimin önünde acımasızca katledildiler.
Eş tek başına kalmış hayatta, dünyada.
Bense hiçbir şey yapamadım.
Nasıl yapacaksın ki kızım?
Senin adına çok üzgünüm.
Lakin endişe etme. Yaşadıklarına şahit olunca Moğollara karşı içimde yanan öfke, intikam ateşimi daha da körükledi.
Eğer o esir olmasaydı kim bilir belki ben de ailem gibi çoktan ölmüştüm.
Esir mi?
Evet. Yanlarında tutsak ettikleri bir Türk vardı.
Ona ne oldu peki?
Beni Moğol nökerlerinin elinden kurtardı. Sonra bir daha görmedim.
Kim olduğu hakkında bir malumatın var mı?
Ertuğrul Bey'imiz mi?
Hayır ama zırhının üzerinde kayı damgası var.
Moğollar esir mi düştü?
Hangi yöne doğru gittiler?
Kuzey yönüne doğru gittiklerini gördüm.
Verdiğiniz ipuçları için hepinize minnettarım. Kalın sağlıcakla.
Ha geçmedim.
Eyvallah. Evet. Acaba o Türk Ertuğrul Bey miydi? Moğollar esir olan.
Boş.
Yoluma devam etmeliyim. Moğollara tutsak düşen esir aradığım arkadaşlarımdan biri olabilir.
E kızı kurtardık, hala gitmedi. Aldı orada.
Kaç tane esir var arkadaşlarım dediğine göre birkaç tane var.
Atımın bağını çözmeliyim.
Üç tane mi var? Atın bağını çöz. Abi bak solda Z'de kılıç var.
Evet.
E'de can iksiri var herhalde. T'de de at çağırma var. Değil mi? At bağlı ya, gelmez. Doğa.
Evet, at bağlı olduğu için gelmiyor şu an. Sağ tık E.
F.
Buraya geliş sebebin nedir?
Geliş sebebim ne midir? Ve geliş sebebim belli değil mi?
Kardeşim az önceden beri sizi kurtarıyoruz. Bir teşekkür etmiyorsunuz be. Alındım.
Çıkış. Etki, etkileşime geçebiliriz F ile. Tamamdır.
Onların gittiği yönden emin olmak için etrafı incelemem gerek.
Sağda bir şey var, mektup.
Gelin bakalım ne yazıyor.
Ama bu üç, iki yok.
Bugün yine sabahın ilk ışıklarıyla uyandım. At arabamı hazırlamak için ahıra gittim. Benim için bu araba sadece bir taşıma aracı değil, aynı zamanda ailemin geçim kaynağı. Köyümüzde at arabası yapımı nesillerdir sürer. Dedemden öğrendiğim bu zanaat şimdi benim ellerimde hayat buluyor. Bugün köyün öteki ucundaki tüccar için yeni bir araba tamamladım. Tahtaları özenle işledim, tekerlekleri sağlamlaştırdım ve atların koşum takımlarını kontrol ettim. Serkis.
Karşıda bir yer var mı? Şu karşıda. Şu ne? Mavi bir şey. Burada mavi bir şey var.
Ok var orada. Arka tarafta.
Bu damga Moğollara ait.
Hiç gidip alsana.
Ama ilerleyişim için daha farklı emarelere ihtiyacım var.
Aa dön.
Çıkabiliyor muyuz oraya?
Aa dur, solda bir şey daha var arkanda. Dur. Ha, parlıyormuş. O ne? Aa çıkabiliyor. Orada bir şey daha var. Alınmıyor.
Ok yay var ama alamıyoruz.
Aa bizde de var. Bir dakika.
Ha. Ha, atnalı var.
Bulduğum nalın eşlerine ait olan izler işimi kolaylaştırabilir.
Atnalı.
İzleri takip edeceğiz.
Adam bu adam zombi mi ya? Diyor. Dümdüz. Bas. Dur. Buradan sağa dön.
Toynak izleri.
Doğru.
Doğru yolda olduğumun işareti. Bulduğum nal demek ki bu atın ayağından düşmüş.
Ee şey yok. Ha. Bilezik, ay kolye.
Sungur Tekin'in madalyonu.
Sungur Tekin. O
Muhtemelen Flora'yı kurtaran esir oydu.
evet, esir Türk.
Karşı tarafa geçmenin bir yolunu
Sungur Tekin Bey'imiz.
Ama arkadaşlarım diyordu.
bulmam icap eder.
Bir iki kaç kişi daha olması lazım.
Bu sayede Sungur Tekin'e ulaşabilirim.
Biri Sungur Tekin, bakalım.
Kimdi? Ertuğrul Bey'in abisi mi?
Yukarıdan gösterdi. Aha, Ertuğrul Bey'in abisi Sungur Tekin.
O oradaysa e şimdi o zaman Ertuğrul Bey de mi orada?
İzler yok bu sefer burada. Şimdi bakacağız.
Abisi esir düştüyse kurtarmaya gitmiş olur.
Oğlum ne oluyor lan?
Moğol köpeklerini yen. Köpek abi. Alırsın sen. Abi.
Evet. Neyse kaçıyoruz. Hedefe kilitlen, kilitlendik.
Hadi saldırı. Hop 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 hop.
Bir yerde.
Space. Space.
Ha. Right. Onu harbi indiremedik.
Köpekler.
Ah, bir tanesini de aldık aşağı.
Hı. Kaçma lan.
Son anda.
Çağır H'ye bas. Ha, at kaçmış. Nerede? Lan ışınlandı.
Geziyor. Yağmalıyoruz. Diş çıkıyor içinden. Acaba bu dişleri ne yapacağız? Altı tane diş. Hadi.
Moğollar. Birilerinin gazabına uğramışlar belli ki.
Birilerinin gazabına uğramışlar belki.
Aha balta, kılıç, balta.
Balta deyince akla
Sungur Tekin. Yo. Turgut.
Turgut gelir.
Ne oluyor? Bir puan.
Ve hikaye görevlerini tamamlayarak yetenek puanları kazanabilirsin. O diyor. Bas bakalım.
Öyle ki.
Oku bakalım.
Canlılık karakterin maksimum sağlığını ve şifa karışımı, karışımı verirler. Güç karakterin saldırı ve yetenek, tavan hasarı ve direnç gelen menzili ateş, zehir ve kanama hasarlarını ne kadar azal azalttığını belirler. Dayanıklılık karakterin maksimum dayanıklılık ve dayanıklılık yenilenmesini belirler. Şans def edilen düşmanların ganimet ve ihtimalini ve kritik vuruşlarını belirler.
Bence canla da, e, güçle dayanıklılığa verelim.
Tamam.
Çünkü şu an Moğollarla vuruşacağız ve V S atacağız büyük ihtimal.
V S atacağız.
Orada işimize yarar.
Geri anlamaz diyor ya işte.
Şimdi de Turgut'un baltasıyla Ertuğrul'un kılıcı.
Ertuğrul'un kılıcı.
Kafam oldukça karıştı.
Bak ben dedim abisini kurtarmaya gelir diye.
Sungur Tekin'i kurtarmaya çalışan Turgut ve Ertuğrul. Acaba onlar da mı Moğollara tutsak düştü?
Yani kılıç.
Yoksa hepsi öldü mü? Şayet öyleyse bedenleri nerede?
Normalde onların elinden balta ve kılıç düşmez. Başlarına neler geldi acaba?
Güçlü çok güçlü.
Devriye gezen Moğol nökerleri. Bu bir kamp alanının habercisi olabilir.
Hadi sen de al.
Bu tepe sayesinde rahatlıkla gözlem yapabilirim.
Evet. Tepeye gidiyoruz.
Ayyo. <laughs>
Noyan var mıdır?
Noyan, Ulu Bilge.
O ne? Oyun şu an her şey mavi geliyor bana, parlıyor gibi.
Duman iz falan var. Çökmüş. Ay, dolunay parlıyor.
Gökte dolunay. Kurt adamlar yok ama. Abi bu at ikisi falso yapıyor bak. Falso. Tamam kardeşim.
Geldik.
Ben bıraktım. Ne oluyor?
Devam et.
Ben bir şey yapmıyorum. Yapamıyorum. Heh.
İninize girmeden işin aslı Ayyuk'a çıkmayacak.
Ne oldu?
Hayma Ana ve Flora'ya verdiğim sözü yerine getirmeden de Kayı Obası'na dönmeyeceğim.
Ayin yapıyor. Ha, orada bir parşömen var.
Bak biri orada yine şaman ayin yapıyor. Helal kız sana.
Ben ne dedim?
yedi saat önce. Ol.
Dur.
Hızlan Turgut!
Ne oluyor lan?
Hadi!
Ben öyle. Ne oluyor?
Turgut'u karşıla Meryem.
Kayobası Ahlat. Oğlum ne yapıyor bunlar?
Ertuğrul!
Aha top oynuyorlar lan.
Ne oluyor? Aa, basamadım. Bir daha.
Ya hak dedi.
Vurdu gol.
Böyle top oynamak çok iyiymiş.
Ertuğrul Bey'imizi ilk top oynarken mi görecektik?
Abi bu oyun çok iyiymiş.
Evet.
Ha, sayı.
Arok'taki gibi ya.
Sayı şeyi değil mi?
Evet. Güzel bir pas. İçeriye bir şut.
Aa, Meryem burada. iki iki.
iki iki oldu.
Atacaklar mı? Hop vurdum.
İşte bu kadar kardeş.
Beyimiz gole...
Biz kazandık.
Aha.
Çüş.
Herkes şok. Son anda kaleci Muslera.
Ay, kurtardı mı?
Aklımıza hükmetmeden,
Kurtarmış.
Aklımıza hükmetmeden,
nefsimizi sabırla köreltmeden,
Nefsimizi
nefsimizi sabırla köreltmeden
ve kalben inanmadan,
ve,
ve kalben inanmadan
hiçbir mücadeleden zaferle ayrılamayız.
Hiçbir mücadeleden zaferle ayrılamayız.
Ocağımıza ait üç nizamın hakkını versen dahi rakibini katiyen hafife almamalısın Ertuğrul.
Eyvallah Faruk Bey.
Ne oluyor?
Ne oluyor orada? Bir işaret çaktı.
Arena. <laughs>
Neyse kapılmayasın kardeşim. Bir dahaki sefere kazanan taraf biz olacağız.
Eyvallah kardeşim.
Eyvallah kardeşim.
Var olasın.
Ağabeyim haklı olmasına haklıdır. Fakat bazen de zafer güçlü bir uyum ister. Turgut Alp'in yerine senin takımında ben olsaydım şayet, ağabeyimi rahatlıkla alt
Hayda.
Hadi oradan be.
Haydi oradan be.
Bükemediğin eli öpmesini bileceksin Turgut Alp.
Büyük lokma ye, büyük söz söyleme hatun.
Hatun, Turgut Alp'e laf yok.
Yoksa sonuçlarına katlanırsın.
Her zamanki Meryem bacı işte. Bilmez misin?
Her zaman.
Sen de yangına körükle gitmeyesin.
Turgut. Ne olacak?
Haydi gelin diyor Ertuğrul Bey'im.
Ben mi oynayayım sen mi? Oynarız.
Tekte.
Yeah. <laughs> Yetenekler. Yeah.
Evet. Ertuğrul bir koni içinde birden fazla düşmana isabet eden bir kesik saldırısı yapar.
Bakayım. Oha. Basılı tutarak geliştir diyor.
Evet. Yeteneğimizi açtık.
Yaptım.
Of, çok güzel kesiyor. Boğaz, boğaz, boğaz.
Gözlerini dört aç. İlk hamleyle üzerine geleceğim.
Kırıcı saldırıları.
Guard kırıcı saldırı savuştur.
Saldırımı savuştur Ertuğrul.
Ha bunda mı?
Evet. Kalkanını savuşturacaksın. Üç kere savuşturman gerekiyor.
Buna basacağım. Tamam.
Güzel. Lakin daha bitmedi. Bu hamlemi de def etmelisin.
Atayım. Gönder.
Hadi göster kendini.
Kılıç kalkan.
Ulti açtı. Sakalı parladı.
<laughs>
Ne oluyor abi? Aura açtı. Abi aura.
Aura. Aura.
Aa müzik. Ray, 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 ray. Ray, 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 ray.
Niye basamıyorum ya? Aa abi bak kestim.
Ray, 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 ray. Sonra olduğu zaman kalkan yapacağım. Bu kadar basit.
Ha, şimdi.
Şimdi sıra sende.
Bazen olmuyor.
Kalkanımla kendimi korumaya geçerim. Hadi saldır. Vuruşlarınla kalkanımı kırmalısın.
Ne yapacağım? R'ye basarak mavide R'ye basar. Hop. O ne oluyor lan?
Hoppa.
Faruk Bey.
Daha kuvvetli vurmalısın Ertuğrul. Kalkanımı delecek kadar cevval olduğunu ispat et.
Allah getirme bizi Faruk Bey. Alırız kelleni. <laughs>
Ya. Hmm.
Çok iyi ha. Dövüş sahnesi.
Ah yapamadım.
Harbi hissi hoşuma gitti benim.
O güç kullanırken.
Faruk Bey yaman. Yaman er ha. Dikkatli ol.
Al sana yaman el.
Hayda. Güzel.
Şimdi ağır saldırımdan kaçınmalısın. Kolla kendini.
Ne bu space değil mi? Normal ha bak bu. Allah ekber.
Evet, işte böyle.
Evet işte böyle koçum.
Bakalım bu hamlemi de savuşturabilecek misin?
Onu nasıl yapacağım? Ah hayır basamadım.
Acele etme, acele etme. Süper.
Adamın dibinden geçiyorum.
Ray. Ray, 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 ray,
Aa yanlış bastım.
Artık tüm kabiliyetlerini gösterme vakti geldi.
ray.
Hadi, bana yamanlığını bellet.
Ne yapacağım? Ne yazıyor?
Bu er meydanı yiğitliğinle şahlanmalı.
Parları.
Bir yeteneği kullanmak için en az bir dolu aksiyon bar gerekir. Aksiyon barını doldurmak için hasar almadan vuruşlar yapmanız veya düşman saldıranı savuşturmanız gerekir diyor.
Yok sana bana he bir yapacağım.
Az önce öğrendiğimiz yeteneği kullanma zamanı geldi. Bak orada iki tane ufak bar var.
Hop.
Doldu. Süper.
Yaptım.
Hala.
Hala.
Meziyetlerini yerinde kullanırsan her cenkte daima muzaffer olursun.
Ay yanlış yaptım. Oha ne yaptım lan?
Haydi. Şimdi tam zamanı. Süper. Tam vaktin kaçtı.
Hayır ya.
Boşa gitti ya.
Hop.
Alacaksın aşağı Faruk Bey.
Ben de hiç.
Evet şimdi. Süper.
Faruk Bey ulti açtı.
Artık her şeyi öğrendin.
Sakalları parlıyor.
Şimdi hakiki talim vakti.
<laughs>
Hadi bana bütün kudretini sergile.
Hakiki talim. Allah Allah Allah.
Faruk Bey kaşınıyor. Tamam, az önce bunu gösterdi bize.
Bunu biliyorum.
Bakalım ne kadar biliyorsun.
Allah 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 Allah.
Vuruşların tıpkı Süleyman Şah gibi.
Ya.
Unutma Faruk Bey.
Evlat babanın sırrıdır sırrı.
Bu diyarlarda yenişemediği tek cengaver sendin.
Demirde çok mütevazı.
Bakalım sen beni alt edebilecek misin? Karşına çıkacak düşmanın haline acırım.
Eyvallah.
Hüner bende değil. Bana pusat düşürmeyi belletmendedir.
Kılıç ustamız Faruk Bey'miş.
Ama boynuz kulağa geçer olmuş Ertuğrul.
Evet. Ama beni de alacak bir de aşağı he.
Mahir bir yiğit en indirici darbesini ne için savurur?
Kendisini koruyamayanları savunmak için.
Mazlumların umudu, zalimlerin korkusu Ertuğrul Bey. Haydi Ertuğrul Bey.
Aa ne yaptım?
Aferin yiğidim.
Aldık aşağı Faruk Bey.
Sana ne öğrettiysem
Kaçtı.
<laughs>
ilk günkü gibi aklındadır.
Eyvallah.
Can iksiri içiyor.
Bir eli ikisi de zaten haberi içiyor. <laughs>
Adamın gücü iksirdi.
Faruk Bey, Ertuğrul bu kez seni yenmeye çok yaklaştı.
Of.
Benim kolay lokma olmadığımı iyi bilirsin Horasan.
Bileği bükülmez bir cengaver olduğunu bu diyarlarda bilmeyen yoktur zaten.
Horasan. Nefsimize dokunursun, ne edersin?
Ben yalnızca latife ederim beyim.
<laughs>
Eyvallah.
Sence Ertuğrul bey olmak için hazır mıdır?
Yüzlerce kişiyi eğitip kuşandırdım.
Hayır diyecek.
Lakin onun gibi yüreği pek, bileği kavi olan yiğit birine hiç rastlamadım.
Evet diyecek.
Karşısında en inatçı küheylan bile dize gelir. Bilakis beylik yolunda tek eksikliği kendi toyluğudur.
Ha, hayır dedi.
Bilhassa yanarak pişmesi icap eder dersin.
Aynen öyle. O gün çattığındaysa beylik yolunun önünde Sungur Tekin dahi duramaz.
Of, Sungur Tekin dedi ve Sungur kuşu geldi.
Abisi.
Tekden Stüdyo sunar. Ertuğrul of Ulukayın.
Daha oyun yeni başlıyor. Ay. Ay.
Bütün obayı gezdiriyor kuş bize.
Ay. Buralardan geçeceğim ben. Nereye geldim?
Kocaman bir obamız var.
Belediye binası.
Oo. <laughs> Merkez, ovanın merkez binası Otağa doğru gidiyoruz. Kayıt amcalarımız. Birinci kısım Sungur Tekin.
Sungur Tekin mi?
Görevin ululuğunu asla unutma.
Babası.
SÜLEYMAN Şah.
Her ne pahasına olursa olsun vazifeyi yerine getireceğimi bilesin baba.
Hızır Ata yoldaşın, Allah yardımcın olsun.
Yardımcın olsun. Amin.
Ah!
Ne oldu lan?
Vuruldu. Moğolların vuruşu bu. O alevli şey oku.
Sungur yerde.
Omzundan vuruldu.
Aynı SÜLEYMAN Şah gibi kaldık biz de.
Sungur Tekin!
Sandığı alın, ve hepsini öldürün.
Aa, o kadın.
Soysuz itler, alplar!
Abi o kadın.
Sungur Tekin'i ve emaneti koruyun!
Siyah basıyor.
Emaneti koruyun.
Baskın! Koşun! Baskın!
Of. Ekip.
Gayrı akacak kan damarda durmaz Ertuğrul.
Tektir Allah!
Haydi Allah.
Haktır Allah!
Haydi. Haydi yiğitler. Evet. Birinci bölümümüzün sonuna burada geldik arkadaşlar. Hey yo diyoruz. Ve beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, takipte kalmayı unutmayın. İkinci bölümde görüşmek üzere.